Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Evet, birkaç ee, göstereceğim şey var size. Ee, tam olarak solo farm atabileceğiniz yerler, rahat atabileceğiniz yerler diye. C C'den Farm Valley bölümüne ışınlandıktan sonra ilk göstereceğim yer size ne olur gösterelim abicim. <clears throat> Arkadaşlar rahat bırakırsa inşallah. Heh. Vallahi. Heh. Arka direkt Farm Valley'e ışınlandıktan sonra arka taraftan abi yürüyorsunuz. İleriden sağ taraftan Ork Banditlere. Ork Banditlerde yapacağınız şey de e, burada ne kasabilirsiniz? Örnek veriyorum. Şöyle gösterebilirsen eğer. Bunların içerisinde direkt e, buz kasabilirsiniz. O da yüzde on üç buçukla. Şimdi yüzde on üç buçuk düşük bir fark. Şimdi baktığımız zaman bazıları mesela evil mevil yüzde elli, doğru mu? Ama bunlarda e, şöyle bir şey var. Arkadaşlar mesela üç kişi kasıyor. Yani bunlar yüksek ihtimalle e, üç ayrı bireyler diye düşünüyorum. Evet. Bakalım. Hiç parti marti yok gördüğünüz gibi. Yani üç kişi buradan ekmek yiyor. Yani ekmek yiyor dediğim işte ne yapıyor? Örnek veriyorum. <clears throat> Ee, adam P K'cı adam ne yapıyor? İşte S C'sini kasıyor, pot parasını kasıyor, ne bileyim I B E X parasını basıyor. Cart curt, anladın mı? O şekilde. Ee, nasıl kazanıyor onu söyleyeceğim. Aşırı fazla slot, bayağı büyük. Hani o yüzden hiç üç kişi bile neredeyse durmadan atak yapıyor gibi gibi. Hele bir kişi yetişemiyor zaten. Hani bura bir alternatif olarak kullanabilirsiniz ve kolay kolay da kimse gelip sizi kesmez abi burada. Bu bölgede yapabileceğiniz farm Ork Bandit daha iyi olur. Hızlı seri ölebilecek okçularda hemen tak tak öldürebilirsin abi. Daha sonrasında ee, Hobgoblin direkt ışınlanır ışınlanmaz. Öldüğünüz zaman rahat gelebileceğiniz yerler. Hani ekstra mageniz olmadan tek başınıza yapabileceğiniz şeyler. Buralarda abi açarsın, başlarsın farmına. İşte ne veriyor? iki, iki buçuk K mesela. Şimdi iki, iki buçuk K civarı para veriyor ya abi. Örnek veriyorum, buradan ne yaparsın? Ee, bunu yükseltmek için bir Noah S C'si alırsın. İki katı verir, tamam mı? on tane çıkıyor içerisinde, bir tanesi bir saat sürüyor.
Ee, sana iki buçuk K ise beş K veriyor. Artı bir kat daha yükseltmek için bir de peri alırsın, yeşil peri. Tamam. Yeşil peri de alırsın, ne olur iki buçuk K sana yedi buçuk K olur. Ee, yedi buçuk K para alırsın sürekli. Sadece para hani şeyden değil. Burası ekstradan şey de atıyor çünkü mesela gold coin de atıyor. Ekstra yüzde on altı ile buz da atıyor. Ee, bu şekilde. Ha bir de şöyle bir durum var. Mesela örnek veriyorum. Dedin ki kanka ben aldım periyi, e, taktım buraya, başka yer yok. Ya periyi aldım taktım buraya, başka yer yoksa abi bir tane köpek takacaksın kanka buraya. Köpeği taktıktan sonra köpeğini otokutu toplatacaksın. O da <clears throat> oto o neredeydi ya? Köpeğe kutu toplatma neredeydi? Hemen hemen göstereceğim kanks. İnşallah kalkmamıştır. Aa yok lan. Allah Allah vardı, neredeydi ama ya? Şunun gibi bir şey, böyle yuvarlak işareti vardı. Ya da ikisinden birini seçeceksin işte o şekilde. Yani yapabileceğiniz alternatif gösteriyorum ben size işte. Daha sonrasında bunlar biraz kalın gelir. İyi veriyor ama kalın gelir. Çünkü parti monster var, şey var. Ee, yüzde kırk dokuz oranla güzel ama şimdi abi şöyle bir durum var, attın. Parasını attın, atak kırmasını attın. Ee, başlattın örnek veriyorum. Bak. <clears throat> Ne şey olduğu için hani biraz işte boss'un çıktı bak yedi K mesela. ikiye katlasan on beş K olur. üçe katlasan işte örnek veriyorum yirmi K olur, yirmi bir K olur gibi gibi gibi. <clears throat> Ama biraz kalın dediğimde şey yani defansı falan yüksek. Bir de seri iyi vuruyor. Bir de toplu vurduğu zaman biraz sıkıntı oluyor gibi şeyler yaşayabilirsin. Daha sonrasında e, ileri devam ettiğin zaman A O C'ler var. Onlardan da gold coin çıkıyor. Ekstradan Party Monster çıkıyor. Ekstradan yüzde on beşle boost kasıyorsun. Hele bunlar var ya çerez. Hiçbir şey atmadan devam et mesela.
Gibi. Cidden hiçbir şey yapmadan devam et. Ne veriyor? beş buçuk K. Güzel para. Yemin ederim adamlar üç K üç K almak için neler yapıyor ya. Ha bak benim gösterdiğim size aslında şey. Hani burada e, amaç rahat farm atabilmek. Mesela bu arkadaş burada farm atıyor. Ton atalım abi. Ton attıktan sonra burada yapabileceğimiz size <clears throat> farmlar nedir? Paramı kesebilirsiniz. Paramın da daha e, şeydir. Tek başınıza dönebileceğiniz, rahat dönebilirsiniz mesela. Şöyle devam edelim. Mesela basalım abi. Bakalım. Hadi abicim. Niye durdun? Evet. Mesela hop hop. Aa, neyse. iki buçuk K mesela. Boost geldi. Bu da ne olur? üç katla yedi buçuk K olabilir mesela. yedi yedi buçuk K arası veriyor örnek. Bu solo yapabileceğiniz şeyler. Birkaç saat içerisinde atacağınız F K'nın parasını çıkartabilirsiniz. Nasıl parası? Bal parası, S C parası, pot parası gibi gibi. Bundan sonra da triantlar var. Anciyetler. Ağaçlar da mükemmel solo farm için. Bunlar seri ölecek şeyler aslında. Seri ölecek şeyler olduğu için bak adam iki tane shift atmış. Adam int priest normalde bak. Adam yetişemiyor artık. Gördün mü? Kasmış abi şunları. Vallahi insanlar yani gerçekten yeter ki yapmak istesin. Bak tek başına adam ne güzel farmını atıyor. Abi. Yani okçu koymuş buraya atıyor. Yani solo rahat atabileceğiniz yerler burası. Buralar iyidir. Candır. Bir iki de biz vurak mı? Şöyle bak mesela koy. Okçudan nasıl kase alınır gör. <laughs> İyi bir şey değil arkadaşlar, kase yapmayın. İnsanlara kase atmayın. Mesela iki buçuk K veriyor. üçe katla yedi buçuk K gibi. Böyle şeyler. Benden kutu alamaz bu arkadaş mesela.
Bu konuda B F, B P Priest on numara. Onun oku gelene kadar B P Priest helisini çat diye indiriyor dayı. Ama ne yapar? Tek slot. Adam iki slotu bir anda alıyor. Üç slotu bir anda alıyor. O güzelliği var okçunun da. Tek slotta da B P kafasına vurur. O ayrı bir şey. Bir de son kez size bir de şunu göstereyim. Bu da kalın ama hani kalın gelir bu da. Niye? Çünkü defansı yüksek, canı yüksek ama bir alan vurduğu zaman anasını ağlatıyor. Atak kırmadan atak da Allah'ım. Şimdi durduk yere bir de ölmeyek. Kanka bu da güzel. Nasıl güzel? Ee, şöyle bir şey var. Bu da Party Monster veriyor. Ekşar veriyor. Ekşar'ı mesela bir tane bastığın zaman level birden e, şey oluyor direkt. Yüzde, e, seksen üç yüzde yüz oluyorsun abi. Aman kanka. Aman kanka. Vallahi öldük lan. Aa, ölmedik lan. <clears throat> Bak yedi buçuk K. Ne oldu abi? yirmi yirmi bir K'da bu veriyor lan. Çok güzel es veriyor ya. Yani arkadaşlar buralarda e, ben niye buraları gösterdim size solo farm olarak? Hem rahat farm atabilirsiniz. Kolay kolay darlanmazsınız. Hem de işte üç beş kuruş para çıkartabilirsiniz burada. Ama Evil ama D M'lerde aşırı darlanırsınız. Çünkü burada adamlar profesyonel farm atıyor. Çünkü niye? İçinden on M bar düşüyor. on M düşüyor yani düşün. Diğer taraflarda bir M düşerken artı yüzde yirmi beş şunlardan düşüyor vesaire vesaire. Yani güzel yani kesmesi tek başına çok da şey değil ama adam tek başına kesiyor. Örnek. E yapan yapıyor. Yapmak istersen yaparsın ya, çat çat takıl. Sonra rahat olmak istiyorsan git öbür tarafta takıl. Bu şekilde yapabilirsin abi. Ko for Fun'da her şey mümkün. Yani anlatmak istediklerim bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye bye.